Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, şu anda Aksa tufanından bu yana dünyada fikri açıdan, siyasi açıdan, ticari açıdan, insan ilişkileri açıdan çok değişiklikler oldu. Şimdi bu meydana gelen bu değişiklikte Gazze adeta ümmet için ve insanlık için bir okul oldu. Hem Müslüman mütefekkirlerin fikir yürütürken Gazze ile Filistin kıyaslamasında yapmış oldukları açıklamalarla o insanlar kendi defterlerini lehte veya aleyhte doldurmuş olurlar. Eğitim camiaları, akademik camialarda e, Aksa tufanı ve Gazze ile, Gazze'nin cihadıyla İsrail'in e, soykırımcılığı arasında e, nasıl bir e, duruş insanların sergiledikleri, yani akademik kesimlerin bu konuda neler yazdıklarını, neler söyledikleriyle e, kendi defterlerini doldurmuş oldular. E, yine dünya çapında siyaset yapan siyasetmedar insanların yapmış olduğu siyasetle gerçekten kimin münafıkça, kimin mümince, kimin onurlu, mümin olmasa da insanca ve onurluca karşı durduğu, İsrail'e karşı ciddi manada adım attıkları belli oldu. Dolayısıyla bu yönüyle de her siyasi yapının kendi defterini hem insanların nezdinde hem de Yüce Allah'ın katında doldurduğunu, lehte veya aleyhte mutlaka bir şeyler hisselerine düştüğünü görüyoruz. Ee, yine dünya çapında İslam alimleri ve meşayihlerin e, bunca mazalime rağmen sessiz kalışıyla ümmetin içerisindeki ulemanın ve meşayihlerin durduğu yeri tarif etme bakımından herkes kendi defter, defterine bu yönde lehte veya aleyhte e, mutlaka bir şeyler e, aldırdıklarını görüyoruz. Yine tüccarların ticaret yaparken boykot mallarını, boykot mallarını satıp satmama hususunda işte efendim biz şunu satmazsak marketi kapatırız, şunu satmazsak biz e, müessesemizi kapatırız, yani biz açığımızı sadaka vermekle kapatırız gibisinden böyle boykot mallarının karlarının İsrail'e gittiğini bile bile Müslüman insanların, Allah'a inanan insanların bu konudaki kendi ticaretlerine neler kattıklarına dair e, çok ciddi manada lehte ve aleyhte herkes kendi defterine mutlaka bir şeyler aldırttığını görüyoruz. Ee, yine ayrıyeten e, iman hususunda her müminin ve müminlerin imanlarının test edildiği bu Gazze olayında e, bu yönüyle iman defterine, yani veya defterin iman sayfasına e, lehte veya aleyhte bir şeyler doldurduklarını, aldırdıklarını görüyoruz. Kur'an-ı Kerim'de bu manada Allahu Teala Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühel ya eyyühellezine amenu aminu ila ahiri ayet. Ey iman edenler, iman ediniz. İki yerde geçen bu ayet-i kerime gerçekten günümüzde canlandı ve iman eden insanların yeniden Allah'ın istediği şekilde iman etmeyi, iman ediyor iddiasında bulunanların e, iman iddiasının e, testten geçirildiğini görüyor ve bu konuda kişi lehte ve aleyhte defterlerine bir şeyler doldurduklarına şahit oluyoruz. Yine bu Gazze olayına rağmen oradaki Müslümanların başına yağan e, artık tarifi mümkün olmayan sayısı vermede dillerin aciz kaldığı, tarihin hiçbir devrinde bu kadar bir mazalimin küçük bir şehir üzerine dünyada şu ana kadar sarf edilen ve patlat, patlatılan bütün savaşlardaki silahların toplamının birkaç katı kadar bir şehre yağdırıldığı bir günde müminlerin kendi ailevi sorunlarını bu manada hal edemediklerini e, eşleriyle, çocuklarıyla, anne babalarıyla, kayınvalideleriyle, e, kendi öz akrabalarıyla meselelerini, meselelerini böyle çekirdek kabuğunu doldurmayacak cinsteki sorunları ailenin yok olmasına, ailelerin parçalanmasına vesile olmayı veya ailelerin parçalanmasını normal karşılayacak kadar vicdan ve imanla ciddi manada testlerden geçildiği ve bu manada her insanın kendi lehinde ve aleyhinde defterine bir şeyler doldurduğuna şahit oluyoruz kardeşlerim. Ve bugün e, eğitim hususunda bombalar altında hafızlarını birkaç ayda bir hafız merasimlerinin Gazze'de yapıldığı günlerde ümmetin Kur'an'a karşı, Kur'an'dan bu kadar kopuk olan ümmetin diğer fertlerinin de e, Kur'an'la olan e, sınavlarını, imtihanlarını, e, denenmelerinin e, hususunda kendi defterlerine lehte ve aleyhte birçok şey doldurduklarına kanaat getirdik. Dolayısıyla kardeşlerim, komşusuyla, eşiyle, çocuklarıyla, akrabasıyla, içinde bulunduğu toplumla küçük ufak tefek şeyleri aşamayıp ümmetin bu yarasını görerek e, bu küçük meseleleri atlatamayan insanların da kendi defterlerine lehte ve aleyhte çok şey doldurduklarına e, şahit olduk. Kısaca Gazze bu ümmetin her türlüsünü, vicdanını, imanını, ahlakını, edebini, sözlerini, şahitliklerini meseleler arasına girerken verdikleri şahitlikte verdikleri sözlerin gerçekten vicdana, akla, imana uygun olup olmaması açısından da toplumun tüm yönlerini, hayatın her noktasını ve insan, insani değerlerimizin İslami değerlerle çeliştiği bir yerde kişinin insani değerleri mi yoksa İslam, yani insani değerlerle İslami değerler birdir ama yani insani isteklerimizle, nefsimizin istekleriyle İslami değerlerin çeliştiği, çatıştığı bir yerde sözümüzü doğru söyleyerek verdiğimiz e, sözler, yaptığımız akitler ve uymamız gereken hususlarda neye dikkat edilip etmeme hususunda bir Müslümanın ve hatta her insanın her yönüyle çok ciddi manada testten geçirildiği ve bu bağlamda kişinin lehte ve aleyhte defterlerine bir şeyler mutlaka hisse aldıklarını ve bu yönüyle bu sınavda defterlerini doldurduklarına şahit olduk kardeşlerim. Kısaca Gazze bir okul, iman sahipleriyle vicdan sahiplerini, akıl sahipleriyle akıl sahipleriyle merhamet sahiplerini bir araya getirip silah sahibiyle statüko sahibi olanlar, yöneticilerle yönetilenleri, siyaset ve sistemlerle toplumları birbirinden ne kadar kopuk olduklarını göstermek babında da her insanın, her siyasi yapının, her cemiyet ve cemaatin, her tarikat ve e, vakfın, derneğin, oluşumun gerçekten de defterlerine bir şeyler doldurduğunu görüyor ve buna şahit oluyoruz. Rabbim alın akıyla bu işin içerisinden çıkıp en azından en azından hiçbir şey yap, yapamazsak bile boykot mallarına dikkat ederek İsrail'e karşı ümmetin yanında saf aldığımız günlerde Rabbim ruhumuzu bu iman ve akıl üzere almayı bize nasip eylesin. Rabbim ruhumuzu bu iman ve sadakatla e, almayı, ruhumuzun bu şekilde alınmasını Allah-u Teala bize nasip eylesin. Kardeşlerim, sözlerin bittiği, kelimelerin insanın boğazında düğümlendiği ve vahşetin bu kadarının belki uykularımıza bile gelmediği bu e, sıkıntılar karşısında kendi imani ve İslami sorumluluğunu, mesuliyet ve mansubiyet e, şuurunu ve dava bilincini, Kur'an bağlılığını ve kıble istikameti, bütün bu İslami değerleri bir araya getirdiğimizde zulümden, zalimden, yanlıştan, yalandan, E, isyan eden asiden yana değil, mazlumdan, mağdurdan, haklıdan ve haktan yana durabilmeyi Rabbim bize nasip müyesser eylesin. Ve en güzel şey dünyadaki İslam ülkelerinin istisnasız tüm sistemleri dahi bugün Yemen'in, ben gerçekten Yemen'i ayrı tutmaya çalışıyorum. Yemen'in, Yemenlilerin hiçbir beklentisi olmadan ve komşusu olmadıkları halde uzak yerlerden kalkıp İsrail'e füze fırlatarak onların uykusunu kaçırdıklarını, Filistin'deki mümin kardeşlerin yanında durduğunu, her attıkları adımda bedeller ödeyerek büyüklerini, toplum liderlerini şehit vererek karşı koyduklarını görüyor ve bu konuda diğer İslam ülkelerinde de gerek yöneticilerin gerekse siyasi oluşumların her insan karınca kararınca ya Filistin'den yana ya İsrail'den yana ya da ne Filistin'den ne İsrail'den seyirci bir üçüncü bir noktada duranları biz de görüyoruz, müşahede ediyor, ediyoruz ama asıl hesapların elinde olduğu kainatın sahibi Yüce Rabbimizin yanında da bellidir. Rabbim en kısa zamanda Gazze'deki bu okuldan, bu testten ümmet için bir ibret, bir ders almayı, birlikte hareket etmeyi, güçlerini birleştirip küfre karşı onurlu, izzetli ve şerefli duruş göstermeyi tüm alem-i İslam'a nasip-i müyesser eylesin. Rabbim kalplerimizi birleştirsin, güçlerimizi bir araya getirsin. Zalimlere karşı tek ümmet olduğumuz bilinç ve şuurunu tekrar yakalamayı bize nasip eylesin. Rabbim Kur'an'dan ve sünnetten olması gereken şekilde istifade etmeyi bize nasip-i müyesser eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.